Bildiğiniz gibi İklimKanunu yürürlüğe girdi. Gayrimenkul piyasasına ne gibi etkileri olacağını sizler için kısaca özetlemek istiyorum. Kanunla birlikte 2053 yılına kadar çevreye salınan zararlı gazların sıfırlanması amaçlanıyor. Bu durum sadece sanayi için değil, içinde yaşadığımız yapılar için de geçerli. Yani konutların da karbon ayak izini azaltması gerekecek. Şu uygulamaları daha sık göreceğiz. Bu dönüşüm sadece yeni yapılarla sınırlı değil. İkinci el eski yapılar da zamanla enerji tasarrufu, yalıtım, altyapı açısından yenilenmeye ihtiyaç duyacak. Bu sürece uyum sağlamak elbette zaman alacak. Ancak çevreye ve kaynaklara duyarlı seçimlerimizle hayat kalitemizi korumak hala elimizde. Merak ettiğiniz, danışmak istediğiniz konular olduğunda biz buradayız.